Geçmiş olsun beyler. Sağ ol! Oturun. Linda'yı teslim ettiniz mi?
Evet komutanım. İstihbarat birimlerine teslim ettik.
Yavuz ikna oldu mu?
Vallahi bir şekilde ikna ettik. Konuştuk. Yapma etme dedik, dinledi.
İyi yapmışsınız. Bu yaptığınızın ne kadar büyük bir hareket olduğunu ileride daha iyi anlayacak Yavuz.
O bizim komutanımız. Canı canımız, kanı kanımız. Her zaman yanında oluruz.
Biliyorum Ateş, biliyorum. İyi iş çıkardınız. Hadi dinlenin. Emredersiniz komutanım.
Ne yaptınız abi Fatma teyzeyle anlaştınız mı? Sakinleştiniz mi biraz?
Yok be çaylakım. Takmış kafaya. Meğer başından beri derdi buymuş.
E ne yapacaksınız peki?
Ne yapacağım oğlum? Sümüklü Saadet'le evlenip çoluğa çocuğa karışmayacağım herhalde. Ulan bu devirde ne beşiği ne kertmesi arkadaş anlamadım ya.
Öyle deme be abicim. Yani belki güzelleşmiştir kız.
Çaylak.
Geldi.
Yarası içeride.
Oh, my friend. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl? Sevdin mi odayı?
Her şey perfect.
Dragan'ın çok selamı var. Thomas'a iyi niyetimizi fazlasıyla gösterelim dedi.
El muhtarı diyorsun yani. Niyetler karşılıklı diyelim. Geç otur.
Ne içeriz? A two bottle of champagne and shrimp chips, please.
Ses temiz. Tamamdır.
Güzel.
Dragan dediği kadar cömertmiş doğrusu.
Bu daha başlangıç Thomas. Geldiği yerde bundan daha çok var. Dragan eğer memnun kalırsa her ay devamı gelecek.
Para alışverişi başladı.
Başlasın. Biz tepelerine bindiğimizde ne yapacaklar bakalım.
O zaman iş konuşalım. Güvenilir adamlar mı bunlar? Herkesin ortasında iş konuşamam.
Seninkiler ne kadar güvenilirse o kadar.
Güven. Zor mesele. Özellikle bu işte. Birbirimizi duyalım yeter.
Allah kahretsin. Hiçbir şey duyamıyorum.
Ne oldu?
Müzik açtılar.
Efe, Yiğido. Buradan cihazın yerini değiştirebilir misiniz?
Maalesef komutanım. En gizli yer burası.
Aynen. Riskli olur. Başka bir noktadan da denersek fark edilebilir.
Ne yapacağız?
Tek bir yol var.
Ne?
Odaya gireceğiz.
Olmaz. Hepimizi tanıyor. Kesin bir sıkıntı çıkar.
Ama biz hiç karşılaşmadık. Beni tanımıyor. Denemeye değer.
Otel güzel ama servis zayıf.
Evet. Ama siz bizim için çok önemli bir misafirsiniz.
Tamamdır.
Takdir edersiniz ki sizi en iyi şekilde ağırlamak için özen gösteriyoruz. Hey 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 hey. Dur bakayım sen. Ben nereden tanıyorum seni?
Herif Eylem'i tanıdı mı acaba?
Beyler hazır olun.
Ha? Şşş.
Did you say something to me? Is there a problem, sir?
Ne diyor bu ya?
Sen kime benzettin kızı?
Birine benzettim ama değilmiş.
<laughs> Can go.
Thank you. Have a nice day.
Bitirelim şu işi Thomas. Devlet kurma yolunda çok önemli adımlar attık Thomas, biliyorsun. O yüzden de senin gibi dostlarımızın yardımına ihtiyaç duyuyoruz. Ama Türkler peşimizi bırakmıyor. Bizim de medyanın ve kamuoyunun güvenini kazanmak için yardıma ihtiyacımız var. Özellikle de sizin gibi yabancı dostlarımızın yardımına.
Bu durumda güven kazanmak zor iş tabii. Açık sözlü olmak lazım. Daha düne kadar insanlık suçu işleyen bir örgütün özgürlük savaşçıları olduğunu ileri süreceğiz. Ama dikkatli adım atarsak bütün bunlar unutulur. Siz de Avrupa tarafından yasal olarak tanınan bir devlet olursunuz.
Bize ve örgütümüze karşı her türlü desteği sağlayacağınızdan şüphem yok. Avrupa'nın her yerinde terörü beslememiz lazım. Türk düşmanlığını beslememiz, Türk karşıtı politikaları Avrupa'nın her yerine yaymamız lazım. Çok büyük bir savaş hazırlığı içerisindeyiz. Yakında kan gövdeyi götürecek.
Kan gövdeyi birazdan götürecek. Sen bekle seni.
Merak etme. Artık beni Avrupa'daki temsilciniz gibi düşünün. Size ve örgütünüze buradan gerekli desteği sunacağım.
O zaman anlaşmamıza.
Bu konuşma bize fazlasıyla yeter.
Yani Sadık'ı şimdi alabilir miyiz?
Alacağız Keşanlı. Tabii ki de alacağız. Ama sessiz ve sakin. Sessiz ve sakin.
Sadık her an çıkabilir. İsterseniz siz yerlerinizi alın, ben de konuşmaları aktarıp geleyim.
Tamamdır. Hadi beyler. Gidip şu Sadık'ı paket edelim.
Seve seve komutanım.
Yarasa çıktı.
Thomas. İçerisi dinleniyor.
Dur! Yakalayın!
Burada işimiz bitti. Gidelim.
Hay hay. Ateş almaya mı geldin Sadık?
Ya nereye Sadık? Daha yeni başlıyoruz da. Silahını ver silahını.
İlerleyebiliriz. Burası tamam.
Burası da tamam. Paket elimizde.
Efe, hadi.
İmdat! Yardım edin!
Konuşma lan. Al sana ilk yardım.
Eylem nerede kaldı?
Sende bize ait bir şey var sanırım.
Nerede bu kız? Telsiz de kapalı.
Sana bir kez soracağım. Kayıtlar nerede?
Çok beklersin.
Sen bilirsin.
Komutanım.
Eylem! Bak güzel şey. Daha önünde uzun yıllar var. Beynini dağıtmamı istemiyorsan hemen konuş.
Senin gibi aşağılık bir teröristten korkacağımı mı sandın sen? Ne yaparsan yap.
Üstünü arayın şunun.
Efe, sen burada Sadık'la kal. Beyler yürüyün.
Üstü temiz. Kayıtlar nerede?
O kayıtlar sayesinde artık sadece iki seçeneğin var Thomas. Ya hapislerde çürüyüp adalete hesap vereceksin ya da geberip gideceksin. Ama eğer ilkini tercih edersen elini biraz çabuk tutmanı öneririm.
Ne diyorsun sen?
İşte bunu diyorum.
Bırakın lan kızı!
Sana seçimini yap demiştim, sen ölmeyi seçtin.
O zaman seni de yanımda götürürüm, merak etme.
Komutanım bu adamları indiriyoruz ama Avrupa ile diplomatik bir sorun çıkmasın.
Avcı kızın başına bir şey gelsin, sıkıntının kralını çıkaracağım ben. Kayıt hala bizim elimizdeyse delil niteliğinde o. Hiçbir şey yapamazlar. Eyleme bakın siz.
Temiz komutanım.
Desteğe git.
At silahını! At silahını Thomas!
Bırak lan kızı! Bırak, delik deşik ederim seni.
Avrupa'nın ortasında cinayet işlemekten başka bir şey değil yaptınız.
Bırak lan kızı.
Mücahit tamam, sakin ol. Hiçbir şey yapamaz.
Öyle bir yaparım ki. Bırakın gideyim. Yoksa kız gözünüzün önünde ölür. Bana dokunamazsınız. Ben sıradan bir iş adamıyım.
Geri zekalı geri zekalı konuşma. Ses kayıtları elimizde. Yakında bütün dünya senin pislik bir terörist olduğunu öğrenecek. Şimdi biraz akıllıysan efendi efendi teslim ol, kızı bırak. Yoksa senin kemiklerini etlerinden ayırırım.
Asla. Ya giderim ya ikimiz de ölürüz. Karar sizin.
Thomas Efendi, şansını fazla zorlamaya başladın.
Kız yaşasın istiyorsanız bırakın gideyim.
Lan nereye gidiyorsun? Avucumuzun içindesin. Elimizde kayıtlar var, senin sonun olacak.
Bana başka bir çare bırakmadınız. Veda et arkadaşlarına.
Asla! Komutanım adam kaçıyor.
Koş, koş, koş!
Komutanım dur.
Dur yapma. Çok ses çıkarttık zaten. Yürü.
İyi misin avcı kız?
İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim.
Komutanım otele girip bulalım mı?
Ses kayıtları bizde değil mi?
Evet biz de yangın dolabına sakladım.
Tamam, o zaman Thomas da bizde demektir.
Ben gidip alayım hemen.
İyi de o. Sen de eylemle git.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım ne yapacağız? Ortalık çok karıştı.
Ben bir Erdem komutanı arayayım.
Ateş ne durumdasınız? Sadık'ı alabildiniz mi?
Sadık'ı aldık komutanım. Ama yanındakilerle çatışmak zorunda kaldık.
Risk almışsınız. Sessiz halletmeniz daha iyi olurdu.
Eylemi aldılar komutanım. Çatışmak zorunda kaldık. Ama başaramadılar eylemi.
İyi bari. Sadık'ın buluştuğu adam kimmiş?
Thomas diye bir adam komutanım. Avrupa'daki temsilcisi. Sözde kuracakları devleti desteklesin ve bizim devletimiz aleyhinde propagandalar üretsin diye tuttukları bir adam komutanım.
Paralı sürüngenlerden biri yani.
Aynen öyle.
O da öldü mü?
Adamları evet. Kendisi hayır komutanım. Ama yaralı. Fazla dayanamaz. Ses kaydı elimizde komutanım. Sadık'la konuştukları her şeyi kaydettik.
Güzel. O ses kaydı bize yeter. İstihbarat ses kaydını servis ettiğinde o Thomas denen sürüngeni saklandığı delikte bulurlar.
Aynen öyle komutanım.
Hepsini bir bir avlıyoruz Ateş. Burada size güzel bir haberim daha olacak. Şimdi orayı temizleyip Sadık'ı da alıp buraya dönün.
Emredersiniz komutanım. Dönüyoruz beyler. Şu sahada artık deliğine tıkalım. Başıboş kalmasın.
Aynen.
Eylem, sen burayı temizletebilir misin?
Denerim.
Halledersin sen. Halledersin.
Dragan'ın da sağ kolunu aldık ya sonunda.
Kellesini de alırsak benden mutlusu yok aga.
Döndüğümüzde Erdem komutanın bize güzel bir haberi varmış.
Ha, Dragan yakalanmış olsa ya.
O zaman bizim bayramımız olur. Onu biz alacağız aga. Söz verdik. Kimseye bırakmam onu.
Hallettim. Gidebiliriz.
Sen var ya, istihbaratçıların hasısın. Aslan dayı oğlu.
Sağ ol dayı oğlum.
O zaman hadi dönelim beyler.
Hey ya gidelim memleketimize, yemin ediyorum çok özledim ya. Burası nedir böyle aga? Havası hava değil, suyu su değil.
Hadi abicim gidelim biz, boş ver.